Kullanıp da yeşil kartın vizesi bitmiş olanlar ve daha önceden ihtiyaç duymadığı için aktif
Ereğli'deki herkes onu çok seviyordu. Yardıma muhtaç olan insanların işlerini hallediyor, gerekenin yapılması için hep çalışıyordu. Yıllardır yürüttüğü Sosyal Yardımlaşma Müdürlüğü görevi dün akşam yapılan hain saldırı sonucu son buldu.
Tebligat ellerine geçtikten sonra bir aylık süremiz var. Yani belli bir tarih yok dolayısıyla.
Murat Bildik hain bir kurşunla hayatını kaybetti.
524 Merkez Ereğli bölgesi.
Olay Fatih Mahallesi Baran Sokak'ta yaşandı. 36 yaşındaki İsmail P. adlı şahıs Murat Bildik'in evine kadar geldi. Kapıyı çaldı ve karşısına çıkan Bildik'e ateş etti. Cinayet zanlısı daha sonra olay yerinden uzaklaşarak kayıplara karıştı.
Şubat sonu da olabilir. Tabii tebligatın ulaşması çok sayıda insan olduğu için tebligatın
Ağır yara alan Murat Bildik evinde kapının önünde hayatını kaybetti. Eşi ve çocuklarının önünde vefat etti.
2022 maaşı alan özürlü ve yaşlı vatandaşlarımız bunu kesinlikle yaptırmayacaklar. Gelir tespitlerini.
Olayı duyan yakınları önce inanamadı.
Bunlar otomatik zaten sisteme kayıtları yapılıyor.
Ama maalesef o çok sevilen Sosyal Yardımlaşma Müdürümüz Murat Bildik artık hayatta yok. Onu sevenler evine geldi. Acılara ortak oldu. Yakınları sinir krizi geçirdi. İnanılacak gibi değil ama Murat Bildik Sosyal Yardımlaşma Müdürlüğü'ne ve onu sevenlere böyle veda etti. Geride gözü yaşlı iki çocuk ve bir de eş bıraktı. Biz de duyduğumuz anda şok olduk ama maalesef bu acı haberi sizlerle paylaşırken bile ellerimiz titredi. Dilimiz Murat Bildik öldürüldü diyemedi. Ancak öyle oldu.
Ulaşmadıysa onların henüz daha cezaya girmiş olmuyor.
Murat Bildik acı bir kurşunla hayata gözlerini yumdu.